Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle ne yapıyorum arkadaşlar? Bugün sizlerle FNAF oynuyorum arkadaşlar. Tabii ki de sizlerle video çekeceğim. Ne yapacağım yani? O zaman hadi o zaman başlayalım. FNAF 2 de gelecek arkadaşlar sonra. Hadi bakalım başlayalım. FNAF 1'de iyiyim. Yani iyi oynuyorum. Oğlum neden kapıyı kapattım sen? Elim alışık değil şu an bir saniye. Kapattım arkadaşlar. Neden kameraya bakmıyorum? Bir şey açık bir şey. Tamam. Bekleyelim. Freddy nerede? Heh. Tamam, zaten Freddy şimdi çıkmıyor. Oo, ya hemen gelmiş ya. Saat 12. Yani bilmiyorum dayanır mıyız? Evet. Freddy biraz hareket etmiş. Kameraya bakıyordu en son. Bakın hareket etmiş. Yanıma gelmiş olabilir mi ya? Bonnie burada. Bonnie'den şu an bir sıkıntım yok. Foxy harekete geçmemiş. Chica da uslu uslu. Chica uslu yani. Bonnie biraz yaramaz. Şöyle bakalım. Chica nerede şu an? Chica burada. Abi gider misin ya? Haydi git. Freddy'den bir hareket yok. Biz bu geceyi atlatacağız bence.
Night 2'deyiz. 3'e geçeceğiz arkadaşlar. Bu ne hala burada? Şöyle bir bekleyelim. Arkadaşlar Bonnie neden gitmiyor? Bu kadar uzun kalması normal mi ya? Bonnie gitse? Bonnie gitmiyor ya. Chica hala burada. Ne yapıyorsun Chica? Foxy yani hareket yok şu an. Burada gitmiyor yani Bonnie. Bak. Arkadaşlar Freddy harekete geçmiş. Freddy'den biraz hareket var. Tamam. Tamam. Arkadaşlar biz yenildik galiba. Şarjımız 30. Kaybetmiş olabiliriz. Hadi. 5 olursa rahatız.
Evet, hadi. Arkadaşlar bitmiyor. 5 olursa rahatız. Hadi bakalım. Saat 5 olursa kapıları kapatıp uyuyacağım. Arkadaşlar. Hadi. Ha. 5 olur musun? Evet, bu ne var şu an? Haydi. Saat 5 olur musun? Lütfen. Tam bir şey yok. Tamam arkadaşlar. Kapıları kapattık, bekliyoruz. Uf, hadi. 6 olursa bitiyor. Bekliyoruz arkadaşlar. Haydi. 6 olursa büyük başarı. Gece 2'yi atlatmış oluyoruz. Haydi. Arkadaşlar. Helvayı yedik. İlacı da içtik. Freddy çal türkünü. Çal müziğini Freddy. Freddy neredesin? Müziğini çal. Dıt dıt. Evet. Arkadaşlar bunu dinlemeni istiyoruz. Evet. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Like buna 5 like gelirse FNAF 2 çekeceğim arkadaşlar. Buna 5 like gelsin. FNAF 2 çekeceğim. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. İyi akşamlar. Görüşürüz.